Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mor tonunda güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. İğne oyasından tığ oyasına dönüştürülmüş bir model. Yazmamın kenarlarını oyalamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 veya Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Bütün püf noktalarımı 1098 numaralı videoda paylaşmıştım. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı Altın Başak marka 80 numara mor ipimle yaptım. Örneğimin çimenini de bugün bu ipimle yapacağım. Üzerinin çiçeklerinde de Altın Başak 512 numara böyle sütlü kahve krem tonunda ipim var. Yanında da Altın Başak 911 numara krem rengi ipim var. Çiçeklerimi açık renk yapacağım. Benim kullandığım tığım 22 numara. Dilerseniz 20 ya da 21 numara tığ da tercih edebilirsiniz oya yapmak için. Şimdi hemen oyamızın yapımına geçelim. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çektim bir sonrakinden. 1, 2, 3 zincir çektim bir sonrakinden. Birkaç tane bu şekilde 3 zincirli ince çimen yapıyoruz. Biraz netleştireyim arkadaşlar, daha güzel görebilin. Bu şekilde yapıyoruz. Zaten çiçek yuvamız da aynen bu şekilde bu zincirimizin üzerine gidiyor. Yine 3 zincir çektim. Sonraki tığ battıdan tutturdum. 3 zincir çektim. Sonraki tığ battıdan tutturdum. 3 zincir çektim. Sonrakinden tutturdum. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamı yaparken bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şöyle bir trabzan yaptık. Biraz daha ayarlayalım. Daha güzel görünsün istiyorum ama. Burada da arkadaşlar bir tane zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. 2, 2 çıkıyorum. Burada küçük bir zincir oluşturdum. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. İkinci zincirim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım.
Bu şekilde 4 tane üst üste halka yaptık. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu taraftan trabzanımın önünden girdim, kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geldim bu taraftan yine kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Bu 3 kirpiğimiz şöyle göstereyim, aynı trabzanımızın önünde. Bunu yaptıktan sonra bir alttakine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir sonrakine geçtim. 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. En son yuvaya da geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle oldu bu kısmı. Burada da arkadaşlar hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı trabzanımın önünden şöyle küçük bir yuva bıraktım. Birazdan buraya çiçeğimizi yerleştireceğiz. Sonra altta en son kullandığımız tığ battının altından giriyorum sık iğne ile. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine 3 zincir çektim. Bir sonrakine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. Ben bu şekilde aralarda 12 tane küçük çimen bırakacağım. Araya bir tane böyle çiçek yuvası yapacağım. Şimdi hızlı bir şekilde biraz çiçek yuvalarımı ve çimenimi arttırmak istiyorum. Daha sonra çiçeklerimizin süslemesiyle birlikte devam edelim. Ben iki tane çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Bu sıklıkla yapıyorum. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek de yapılabilir. Şimdi çiçeklerimizi yapalım. Çiçeğimi ben önce bu kahve tonundaki, sütlü kahve tonundaki ipimle yapıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şurada 6 tane zincir çekerek bıraktığım bir yuvam vardı. Bu yuvaya sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Şu şekilde yaptık. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir doladım. İkişer, ikişer çıktım. Yine bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki kez doladım. Yine 2, 2, 2 çıktım. 3 kez doladım.
2, 2, 2, 2 çıktım. Toplam 5 tane burada trabzanım oldu boy boy. Şimdi yine 3 kez doluyorum ama bu sefer trabzanımı birazcık bir önceki trabzanlarımdan uzun yapıyorum. Hafifçe. Şöyle göstereyim. Birazcık uzun oldu. Burasını 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Yani bir tane kirpik düğümleme sık iğnemiz var. Yanında bir tane de fazladan yaptık. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. Aynı trabzanı sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane daha yanına sık iğne yapıyorum. Yeniden 5 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şu anda 4 tane kirpik oldu. Yanına bir tane fazladan sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine geri dönüyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane kirpiğimiz oldu. Kirpiğimi düğümledikten sonra fazladan bir sık iğne yaptım. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Fakat bu sefer fazla olan sık iğnemizi çiçek yuvamızdan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Çiçeğimiz bu şekilde oluştu. Üstüne bir tane zincir çektik. İpimi kesiyorum burada. Çiçeğim ve yaprağım bu şekilde oluştu. Hatta krem rengiyle bir tane daha yapalım. Çiçeğin yapımı kolay ama belki bu sık iğne bölümü kafanızı karıştırmış olabilir. Bir defa daha anlatalım. Ve ikisini birden ütülü gibi çıkıyor zaten. Bitirmiş oluruz. İlmeğimi oluşturdum. Geldim yuvama. İkinci yuvadayım. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir kez doladım. Geldim yuvama. 2, 2 çıktım. Bir kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 3 defa doladım.
Yine ikişer ikişer 4 kere de çıkıyoruz. Hepsi boy boy oluyor. 5 tane trabzan yaptık. Hepsi boy boy. Biraz daha netleştirelim. Şimdi son kez 3 defa doluyorum. Fakat bu sefer birazcık trabzanımı uzun yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle biraz uzun oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir sık iğne daha yaptım yanına. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu şekilde beşer zincir çekip ikişer tane sık iğne yaparak toplam 5 tane kirpik yapıyoruz. Yine ikinci sık iğnemi de yapıyorum yanına. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son sık iğnemi yuvadan yapıyorum. İpimi keseceğim burada. Şu kirpiklerimizi elimizde şöyle bir düzeltelim, düzgün yerleştirelim. Diğerini de aynı şekilde yaprağımızı da düzeltelim. Örneğin bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Özellikle değişik yeni model arayanlar için güzel bir seçenek oldu diye düşünüyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım benim Instagram'da olacak. İplerimizi de yakmadık ama inşallah iplerimizin yakılı olduğu fotoğrafımızı Instagram'da paylaşalım. Bu şekilde oldu. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Bu şekilde örneğimizi hazırladık.